Muhteşem.
Çok güzel.
Gerçekten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
O dönem yazdığın şarkı mı?
O dönem yaz yok bir, bir, bir sene öncesinde falan yazdım şarkılardan ama yine böyle hani e, Sezen'e böyle beğendirmek için de böyle özellikle düşündüğüm.
Ha.
Bir de şurada zırha bürünmüş kalbimi ateşinle yak dediği bölüm var da o dönemde tam böyle Game of Thrones izlediğim bir dönem.
Hmm.
Tam böyle zırhlar mırlar falan filan. Ya muhtemelen oradan da bir esinlenmiş olabilir mi yani? Zırha bürünmüş kalbimi ateşinde yak falan diye.
Ha, bir yerden kıvılcım çakıyor işte yani beste yaparken.
Hani evet evet yani insan yaşadığından bir şekilde etkileniyor aynen.
Aha.
Çünkü hani çok ciddi böyle yani hiç seyretmediğim bir dönem.
Ha.
Bir anda böyle Game of Thrones'a girdiğim böyle birkaç sezon arka arkaya seyrettiğim bir dönemdi.
Hiç seyretmedim.
Çok etkili bir seyredebilirsiniz yani valla çok güzel yani.
Muhalefetim oldum gene.
Evet.
Herkes bir övüyor, bir övüyor. Bir iki bölüm bakayım dedim, kış. Kış ne geçecek bir şey.
Winter is coming, kış gelecek.
Hayır, hayır, kış uzun geçecek mi bir şey diyor.
Ne? Ha kış uzun geçecek.
Ee, oldu dedim, ben kışı sevmem çünkü. <laughs> Oldu dedim ve orada
Orada diziyi bıraktın yani.
Yok yok kış deyince ben de şey oldu.
bıraktım diziyi.
Orada da var ya öz sloganı var yani.
<laughs> Ya çok ütopik, çok ütopik
Evet.
Ben onu diyor zannettim.
şeyleri de sevmiyorum. Yani, yani çok ütopik yani, giremiyorum içine yani insanların falan böyle şeylerine bakıyorum.
Hmm, yine burada da bir çık.
Ha, üstler başlar değişik, kış uzun geçecek falan böyle. Almayayım ben iyi günler diye.
<laughs>
<laughs> Yaz deseydik alırdım. <laughs>
Peki sizin şarkınızın hikayesini de merak ediyorum. Aşk senin neyine?
Aşk senin neyine?
Bir karamsarlık var orada.
Özel, öyle özel bir...
Neden?
Ee, genelde çilekar kadınlarımız için yaptım diyeceğim ama ya, <laughs> hiçbir şey için yapmadım. Yani bir anda geldi. Zaten besteleri öyle düşünerek yapmıyorum. İşte Erkan'ın da dediği gibi bir şey seyrediyorsun veya arkadaşlarını görüyorsun, işte iki çifti.
Çok etkileniyoruz ya şeylerden yani. Aynen.
Daha çok beni galiba biraz çiftler doldurdular. Benim arkadaşlarım, evli arkadaşlarım beni biraz doldurdu galiba. Ben de niye o zaman hani böyle bu şartlarda niye devam ediyorsun derken mi çıktı bilmiyorum, aşk senin neyine, hani çileyi de ben çekerim, dert senin neyine. Hepsini ben yaparım, aşk senin neyine.
Ya kitapta kitapta bir cümle okuyorsunuz. O cümle bir melodiyi çağrıştırıyor.
Hı hı.
Yani çağrışan melodiyle arkasından başka sözler gelmeye başlıyor. Yani bir şey yaşamak zorunda.
Bu yeni halim mi senin?
Yok tabii canım yani evet evet yani bir sürü şey oluyor yani.
Yok, ben kitap mitap değil de hani böyle çevre bir doluyorsun yani, bir o şeyi bir dolduruyorsun
Aynen o bile oluyor yani.
Ya şeyde o zaman hep bir şey yaşamak gerekmiyor.
yani.
Hep ne yaşadı da bunu yazdı filan diyor herkes.
Hayır, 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 hayır. Mesela yaralandımla ilgili ben hiçbir şey yaşamadım.
Yok yok ya.
<laughs> Yaralandım.
<laughs>
Gittik Metin Özülkü'nün stüdyosuna, beraber yapacaktık aranjeleri. Metin'in misafiri geldi. O arada da elime dedi ki, bir şey vermişti. Bir şey yaparsan kaydedersin filan, hani bir şeyler, yeni besteler yapıyoruz, stüdyo aşaması. Aldım. Metin gider gitmez ama elime aldım, başladım. Yaralandım, yaralandım diye başladım. Herhalde bir, birkaç şeyi vardı. Karalandım, karalandım, bir günahın koynundayım yer, bunaldım, bu kadar.
Ondan sonra eve gittim. Birkaç gün sonra tamamı çıktı.
<laughs> Bence bir kitaptan da etkilenebilirsiniz
Evet, aynen.
Ben galiba Orhan Gencebay'dan çok etkilendim ve kitaptan, evet, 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 kitaptan.
şarkınızı yazmak için. Kitaptan da etkilenebilirsiniz.
Evet.
Ee, kitap hediye günü. Bizim de sizlere bir kitap hediyemiz var.
Evet.
Tamamdır.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Lütfen siz de alın.
Ben de alayım şöyle bir tane.
Bugünün...
Benim de size bir hediyem var.
Ay evet.
Bu Yedikule Hayvan Barınağı'nın takvimleri. Ee, Yedikule Hayvan Barınağı'nın e, müdavimlerindenim. Bir sürü e, dostum oldu oradan.
Ne güzel.
Evimde misafir. Ee, sizlere vermek istiyorum bunu.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Hiçbir çıkarı olmadan sevgili Meral Olcay Yedikule Hayvan Barınağı için elinden geleni yapıyor.
Çok sağ olun.
Hayvan haklarına da bir gönderme yapayım diye de aynı zamanda ben aldım bunları.
Süper.
Onlar yollamadı, ben getirdim bunları size.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok
Evet,
Çok sağ olun.
güzel.
biz de sizlere teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.